Amerika Birleşik Devletleri'ne geçiyorum. 15 trilyon dolar. Yani mukayese edebiliyor musunuz bilmiyorum. Yani muazzam bir rakam.
Ben düşünemedim şu an.
<laughs> Birçok kişi de herhalde hayal edememiştir. Tabii ekonomi yapıcıların da bunları dikkate alması lazım yani. Kaldı ki hep örnek veriyorum, işte dün birkaç gün önce açıklandı. Asgari geçim standardı, hayat standardı nedir 4 kişilik ailenin? 3400 küsur TL'lerde 4 kişilik bir ailenin, yani bu da 1900 dolara tekabül ediyor. ABD'ye baktığın zaman 23 bin küsur dolarlarda. Yani adam bir kişi aylık 23 bin doların üzerinde.
Seyrediyor, evet.
Yani bu 50 milyar demek ya, kabataslak söylüyorum yani. 50 milyara yakın para. Bir kişi 50 milyarın altında kazanıyorsa, yani 50 bin TL diyelim şimdi, kafalar karışması çok. Altında kazanıyorsa aylık, ben yoksulum diyor.
Evet.
Bizde neredeyse en yüksek gelir düzeyindekiler bile kazanamıyor bu 50 bin TL'yi. Yani korkunç bir uçurum var.
Uçurum var arada.
Dolayısıyla buradaki belirsizlikler, Avrupa Birliği'ndeki belirsizlikler, işte Yunanistan'ın durumu, İspanya'nın durumu, şu anda ciddi bunlar tartışılıyor. Bunların hepsini üste koyduğumuz zaman 2013 bütçesinde bir takım kısıtlamaların olacağını, ki bakan da bunu zaten bize söyledi. Dedi ki yani hem gelir kalemlerinde tabii ki yılbaşında daha sigaraya, işte ÖTV araçlarda bunlara gelecek artışlar bekliyoruz.
ÖTV'ye.
Bunlar zaten gelecek otomatikman. Artı daha da bunun üzerine muhakkak ki bu açığı tutturması lazım.
Evet, düzenlemeler yapabiliriz şeklinde bir açıklama var.
Evet, bunlar da gelecek. Bunların olması demek benim cebimden daha da çok para çıkması ve yani geçim standartım daha da düşmesi demek. Daha da zorlanacağım demek. Kaldı ki hemen antiparantez belirtelim. İşte ticaret yapmak isteyen insan yani para kazanacak, vergisini, kirasını, elektrik suyunu ödeyecek, yanındaki adamın sigortasını ödeyecek, maaşını verecek.
Kirasını.
Bunlar ekonomiye dönecekler. Şu anda burada da sıkıntı var. Piyasada iş yapamıyorsunuz. Eskiden bir çekle iş yapıyordunuz. Yani çekte bir vade vardı, bir güven unsuru vardı. İşte çekteki hapis cezasının kalkmasıyla güven unsuru da kalktı. Karşılıksız çekler arttı. Hatta Ankara Sanayi Odası'nın bir önerisi vardı. Çekte tekrar şey geri gelsin. Tazyik ödemesi hapsi, tazyik hapsi diyeyim yani, geri gelsin.
Ödemesi.
Yani bu şu demek, bir kişi çekini ödemiyorsa ödeyinceye kadar işte bir şekilde hapis cezasıyla bunu bastıralım, ödesin ki tekrar biz ticaret yapabilmek için çek alıyorsak, yani konuşuyoruz ya esnaflarla, ticaret yapanlarla, ya diyor ticaret yapacağım zaman gidiyorum bir yere, ilk kez çalışıyorsam diyor, çek verdiği zaman tedirgin oluyorum. Ne yapıp ne yapacağımı bilemiyorum. Yani bu da ortadan kalktı. Hani belki önümüzdeki günlerde çeke hapis cezası bir şekilde tekrar gelebilir.
Bu dediğimiz konuma tekrar geri dönülebilecek.
Yani çünkü ekonomiye çeke vadeli kullanıyorsam güven gelmesi lazım ki ben iş yapabileyim.
Evet.
Ha kaldık işte bu bütçe performansının tutturulmasıyla ilgili olarak geçtiğimiz günlerde birçok emekliyi veya emekli olacağı daha doğrusu yakından ilgilendiren bir gelişme oldu. Haberlere düştü. İşte emeklilik yaşı arttırılacak gibi herkes bir telaşlandı.
Evet.
Şu anda kadınlarda 58, erkeklerde 60. Türkiye genelinde ortalama. Tabii genel olarak söylüyorum ben şu an itibariyle. Bu rakamların daha yukarı çekilmesi Gündeme geldi.
Yukarı çekilmesi.
Fakat tabii bakan açıklama yaptı. Çalışma Bakanı, yani bizim hükümetimizin şu anda böyle gündeminde böyle bir şey yok diye. Ama biz biliyoruz ki bu bir...
Ama bu hep vurgulanıyor. Başka ülkelerde yüksek, bizde daha düşük.
Evet.
Bizim de buna göre bir ayarlama yapmamız lazım şeklinde açıklamalarda eksik olmuyor.
Şimdi zaten kesinlikle sana katılıyorum. Bu da bir politikadır.
Hı hı.
Yani şimdi bir yeni bir uygulama yapacağınız zaman halkın tepkisini ölçmek için ortaya bir şey sürersiniz. İyi polis, kötü polis veya ortada işte bir fısıltı gazetesiyle bir şey atarsınız. Millet nasıl tartışacak? Şimdi bu önümüzdeki günlerde tartışılacak. Acaba Türkiye'deki emekli yaşı işte kadınlarda 58, bizim şartlarımıza göre yukarı çekilebilir mi? Çekilemez mi? 60, hayat standardı, hayat ortalaması kaç? Bunlar önümüzdeki günlerde muhakkak tartışılacaktır. Kaldı ki kaba taslak ben böyle şöyle baktım. İşte dünyadaki bazı örneklerine işte ne bileyim Japonya'da kadın erkeklerde 63, erkeklerde 61.
61. Hı hı.
İşte bizim Avrupa Birliği'ne girmek istiyorum mesela. Danimarka'da 65, kadınlarda da 65, erkeklerde de 65.
Hı hı.
Norveç, işte benzinde yarışıyoruz yani, 67 ya, emeklilik yaşı. Onlarda 67. Amerika'ya baktım, 65 ile 67 arasında kadın erkek emeklilik yaşları var. Yani şu anda bu oranlar emeklilik yaşları yüksek.
Yüksek. Hı hı.
Dolayısıyla şu an emekli olmamışlar varsa her ne kadar 58-60 olsa da tabii bu dediğim gibi bir yerlerden tasarruf yapılması lazım. Bütçenin tutturulması açısından işte bu gelirlerle giderler arasındaki farkın kapatılması lazım. Hem harcama kalemlerinden ki sağlık harcamaları şu anda en büyük kalemlerden birini oluşturuyor.
Hı hı. Kalemlerden birini oluşturuyor, evet.
Hani siz yaptığınız politikalarda evet sağlık diyorsunuz bedava, parasız. Hastanede para vermiyorum ama sokağa, çarşıya, pazara çıkıyorum.
Hı hı.
Bu para benden kat kat çıkıyor. Bir esprisi yok.
Hı hı.
Sadece parayı ödediğim yer hastane değil, eczane oluyor.
Evet.
Parayı ödediğim yer o değil, bu kalemi alırken ödüyor oluyor. Çünkü bunlar bütçeden tekrar bu işte sağlığın vesaire finanse edilmesi için bir şekilde kullanılıyor.
Sağlığa. Hı hı.
Dolayısıyla hani 2013 yılı için tabii ki şu anda bunlar taslak, mecliste tartışılacak, görüşülecek, konuşulacak. Ona göre karara bağlanacak. Buna göre daha bir takım zamlar olsun, piyasayı sıkılaştırıcı tedbirler olsun veya harcamalarda kısmı olsun. Bunlar hep ekonominin daralması demek.
Ekonominin daralması demek.
Esnafın daha çok zorlanması demek, işte dar gelirlinin, düşük gelir düzeyinde olanların daha da zorlanması demek. Bunların da muhakkak ki bir şekilde hesaba katılması lazım.
Hı hı.
Bu şunu aklıma getirdi. <clears throat> Şantiyenin birinde Dursun işte şantiye şefiymiş. Normal inşaat işçisi alınacak amele olarak. İşte karşıya geçmiş bir sürü insan ben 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 gireyim diye. Dursun bakmış ki alınacakların arasında bir de Temel var. Hemşerisi. Ya demiş Temel'e torpil geçeyim. Temeli alayım. Demiş sizi kısaca bir sınava tabi tutacağım. Sormuş şimdi Temel'e. Demiş ki sen 3 koyun verdim sana. Ondan sonra demiş 2 tane daha koyun verdim. Kaç koyunun oldu?
Temel demiş ki 6. Şimdi Dursun tabii şey yapmış, biraz sinirlenmiş. Demiş herhalde biraz zor bir soru oldu. Birazcık daha <laughs> şey yapayım, daha kolay bir soru sorayım demiş yani.
Kolay mı?
İki koyun verdim. <clears throat> Sonra demiş iki koyun daha verdim. Kaç oldu? 5 oldu demiş. Ya tabii iyice köpürmüş etmiş böyle ama ısrarla da onu almak istiyor böyle. Ya demiş iyi düşün falan. Demiş bak iki koyunum vardı. Bir koyun daha verdim. Kaç oldu? 4. Kalkmış iki tokat atmış. Ya demiş ben mi anlatamıyorum sen mi anlamıyorsun? Demiş daha da şey yapayım herhalde aklım başka yerde veya çok zor soruyorum demiş. Bir koyunum var, bir koyunum vardı. Bir koyun daha verdim. Kaç oldu? 3 deyince adam akıllısın demiş. Dövmüş Temel'i bir güzel. En son soru soruyorum, son şansın demiş. Sana bir koyun verdim. Kaç koyun oldu demiş. 2 koyun. Çıldırmış ya demiş. Nasıl olur böyle bir şey? Demiş ki benim evde bir koyunum daha vardı demiş. <laughs> Onu da hesaplıyorum. Yani bunları yaparken evdeki koyunu unutmayalım yani. Burada hakikaten işin esprisi de bir yana dar gelirliği gerçekten zor şartlarda hayatını devam ettirmek zorunda olanı unutmayalım.
Zor şartlar.
Yani unutmayalım. Kaldı ki bu dar gelirlinin geçimi bir şekilde işverenler tarafından sağlanıyor.
Evet.
Hani bir iki gün önce yine şeye düştü, basında veya birçok yerde tartışıldı, konuşuldu. Biz kayıt dışıyla mücadelede %32 yanılmıyorsam rakam oranına düşmüşüz.
Hı hı.
Yani normal gelişmekte olan ülkelerde 35-40'lardayken kayıt dışılık bizde 32 ilk kez altına düşmüşüz. OECD ülkelerine baktığımız zaman 15 civarında falan, yine tabii ki iki katına yakın bir kayıt dışı gibi gözüküyor ki bana göre bu daha da fazladır. Yani şu anda ciddi bir şekilde bu denetimler kayıt dışını kayıt altına almak için had safhada sürdürülüyor.
Hı hı. Sürdürülüyor.
Ama işte bunu yaparken tekrar vurgulayaraktan tamamlamak istiyorum. Herhalde süremiz de az kaldı.
Evet.
İşverenlerin 2013 yılında rahatlatılması, gerek bunlar izlenen politikalar, gerek vergilendirmeler, gerek denetim elemanlarının tutumları, davranışları burada çok dengeli, hassas olunması lazım. Evet, ABD'de ekonomi iyi değil, ABD iyi değil. Bunların bize yansıması muhakkak ki olumsuz yansımalar oluyor.
Olumsuz yansıma giriyor.
Ama kıyaslarken az önce örnekleri verdim. Bir ABD ile bizi kıyaslamayın, bir Norveç'le bizi kıyaslamayın. Yani biz daha gelişmekte olan ülkeler kategorisindeyiz.
Hı hı.
Ve gerçekten ticaret yapmak bu şartlarda yurt dışıyla mücadele etmek, rekabet etmek bunlar çok zor. Esnaf ayakta duracak, çalışacak, para kazanacak ki asgari ücretlinin parasını ödesin, vergilerini ödesin.
Ödesin. Hı hı.
Onlar da ekonomi bir şekilde rahat etsin. İşte ev hanımı da evine çorba alsın, ekmek alsın. Babası da çocuğunu okula götürsün, okul kitap gereçlerini versin yani.
Böyle de bir durum var.
Evet, evet.
Doğru. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Yeniden görüşmek üzere. Bir hafta aramız var. Bayram girecek.
Bayram arası. Evet, bu arada bütün görüşemeyeceğim için sen görüşürsün gerçi de
Daha sonrasında görüşeceğiz. Yok, programımız olmayacak evet bayramda.
evet, o zaman izleyicilerimizin sizlerin aracılığıyla gelecek bayramını da kutluyoruz. Mutlu bayramlar diliyoruz şimdiden diyelim.
Doğru.
Evet.
Ege Finans'ın bugünlük sonuna geliyoruz sevgili seyirciler. Yarın sabah saatler 09'u gösterdiğinde bizler yeniden karşınızda olacağız. Konuklarımızla birlikte görüşünceye kadar hoşçakalın.
<laughs>